Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Brawl Stars'ta tekrardan her hesaplaşma galibiyetinde bir kutu açacağız arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz diyorum. Videoya geçmeden önce şu anda videomuzu benim kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım T K L'si gücünüzü gösterin, videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve videoyu kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. T K L'si yanımda da Talha var. Hoş geldin kanki.
Hoş bulduk kanki.
Kanka bugün tekrardan kutu açacağız yani. Bu sefer karakter çıkartır mıyız?
Kanka bu sefer çıkacağına inanıyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar mega kutu falan açacağız.
Şansımız var gibi.
Gerçekten efsane. Burada da yüz iki elmasım var, hatırlayacaksınız geçen videodan. Talha ölmüştüm, hatırlıyorsun. Bayağı oyuna para atmak zorunda kalmıştık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kanka sen hangi karakterle oynuyorsun? Nita mı?
Nita mı oynayayım ben? Ha, sen bilirsin ya.
Ben e, ben Colt oynayacağım. Colt'ta mı zaten? Ben zaten Colt'taymış. Sen ne, Nita ile devam mı?
Tamam Nita ile başlayayım ben. Ondan sonra değiştiririz zaten.
Tamamdır arkadaşlar, tekrardan kulübümüzün kodunu hatırlatayım sizler için. iki P L Q U C iki sıfır sekiz. beş bin kupa üstü herkesi kulübümüze bekliyoruz ve oyunumuzu başlatalım bakalım. Hadi bakalım, şimdi ilk oyunumuz başladı. Arkadaşlar ilk oyunu galibiyetle ne zaman başlasak yani her zaman devamı iyi geliyor. O yüzden ilk oyunu ben önemsiyorum ya.
Aynen kanka, ilk oyun çok önemli.
Psikolojik olarak da önemli kanki. Hop.
Aynen.
Hop bak şunu al, şu onu, onu öldürürsek güzel olur.
Şunu aynen.
Onu canı çok azaldı, kaçmak zorunda kaldı. Tamam.
Şu Shelly'yi alırım ben ya.
El Primo geliyor. El Primo geliyor.
Aldım, Shelly'yi aldım. Ondan kaçmam lazım.
El Primo. El Primo'nun canı bayağı yüksek.
Şöyle ultimi koydum ben.
Oo, o da bana ulti attı.
Allah.
Ve oo, son anda kaçabildik.
Allah. Çok zor kurtulduk da benim
Ben ben öleceğim. Ulti basmak zorunda kaldım.
benim ayıcık onu alır mı? Alır mı? Almadı. Canı sağ olsun ya.
Kanka şey var. Shelly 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 Shelly. Shelly'yi öldür. Shelly'nin bak bir canı var. Bir canı var.
Öldü.
Tamam ben aldım onu.
Şunu da alırsak çok elfi.
Hop. Ulti attım, ulti attım. El Primo'ya keşke El Primo'ya gitseydi ya.
Şimdi şu Shelly'yi neyse tamam.
Orada ultim El Primo'ya gitseydi var ya, çok daha iyi olacaktı ya.
Şuradan alır mıyız? Şunu alabilir miyiz? Aldık. Helal sana.
Kanka o adamın şeyi ne ya?
Shelly'nin Shelly'yi de alırsın sen.
O adamın karakterinin adı ne?
Ben alayım tamam. Kanka onu ben de bilmiyorum ya. Daha maçın öncesinde çıktı bana bu arada o.
Arkadaşlar bilenler
Aynısı.
aynısı çıktı mı?
Aynen. Açtım ben üç tane mega kutu. O çıktı bana.
Vay kardeşim. Ultim boşa gitti bu arada sana vay kardeşim yerken. Shelly Shelly Shelly'nin canı az, Shelly'nin canı az. Çok güzel.
Aldım aldım aldım.
El Primo geldi, El Primo geldi. Ya bu oyun zorlu oluyor he.
Yok.
El Primo tek başına ne yapacaksın ya?
Yok, alırız alırız. Alırız alırız.
Ulti attı benim canım canı çok canım.
Ama ben ölmemem lazım.
Ben de öldüm ben.
Ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım.
Tamam seni kurtardı seni.
on iki elmasım var.
Ay, ayın kurtardı seni. Bir yüz yirmi sekiz can. yüz yirmi sekiz can.
Allah. Allah.
Shelly'e ulti attım Shelly'e. Talo.
Aldık aldık. Aldık aldık.
Üf.
Sıkıntı yok.
Oyun kazanan ulti, oyun kazandıran ultiydi. Hala videom kanki oyun kazandıran ulti değil miydi bu?
Oyun kazandıran ultiydi gerçekten. Hadi kutumuzu açalım bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, mega kutuya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar savaş kutusundan başlıyoruz. Hadi bakalım ilk kutudan ne çıkacak. Pek ümitli değilim. Güç puanı, güç puanı ve evet klasik güç puanları çıktı. Ama arkadaşlar zaten asıl olayı yapacak şey burada dükkanda yani. Dükkanda bakar mısınız? Ücretsiz kutular var. Bu kutuları açacağız. Her hesaplaşma galibiyetine kendimize ödül veriyoruz yani. Haksız mıyım kanki?
Aynen.
Hazırını versen de başlasın oyun.
Açtın mı sen?
Açtım da bir şey çıkmadı ya. Güç puanı falan çıktı. Tamam.
Şimdi sadece şey açmayacağız zaten. Marketteki ücretsizleri açmayacağız.
Daha kazanmaya devam edersek kendimiz de alacağız.
E, evet evet.
Mega kutu.
Çünkü gördüğün ya abi adam bir canla kurtuldu ya. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yüz iki tane elmasım vardı.
Al. Al.
O elmaslarla kutu açacağız.
Aynen öyle.
Ya elması mezara götürecek halimiz yok.
Yani kefenin cebimde.
Kaçma lan.
Gel lan buraya.
Tamam hadi lan, bir canla kurtuldu ya. Oğlum bu ne yapıyor, Colt uzaklardan sıkıyor.
Şu ultimi aldım ben.
Colt.
Oy.
Tamam aldım Colt'u.
Sana iyi vurdu.
Evet aldım ama. Abi El Primo geliyor da sen beni oradan vuramazsın El Primo.
Şöyle benim biraz canımı doldurmam lazım. Şu Nita'yı alayım mı ben? Hadi alayım.
Nita canı azaldı onun. Nereden sıkıyor Colt'a bak ya. Gelmiyor, uzaktan oynuyor. Talha senin ha ayıcık mı öldürdü? Oha El Primo!
Yo benim ayıcık bir dakika. Alayım mı onu?
Kanka!
Aldım al. Aldım mı? Aldım.
Ulan seni de öldürüyordu az daha ha.
Ultimi de koymam lazım. Tamam tamam alamaz beni.
Benim canım çok az El Primo'ya göre ya. Adam bana bir vuruyor yok oluyorum.
Nita'yı da aldım ben de. El Primo var ya. Destek lazım bana buraya.
Kan kaç kaç El Primo halleder seni, yoksa keser vallahi El Primo.
Yok yok.
Oy!
Alalım onu. Alalım onu.
Çapraz ateş, çapraz ateş.
Alamayız. Alamayız. Alamayız.
Aldık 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 aldık, bir can bir can.
yüz on iki can. iki yüz yirmi beş can.
iki yüz yirmi beş can. iki yüz yirmi beş can.
Nasıl olur? Almamız lazım. Almamız lazım.
Aa!
Almamız lazım.
Abi bizi oyalıyor Nita ya. Ya El Primo.
Lan El Primo'yu alacaktık orada ya.
Kanka iki yüz yirmi beş canla kurtuldu ya. Çok kötü oldu bu, biliyor musun ya? Ya şöyle kaybedince, şöyle kaybedince de üzülüyoruz ya.
Acayip kötü oğlum.
Arkadaşlar artık evet, bu el artık yapacak bir şey yok.
Son saniyede kaybediyorsun ya.
Bu eli kazanamadık.
Hemen tekrardan başlayalım. Hemen kazanalım. Kutu açalım.
Çok heyecanlısın Talha.
Öyleyiz.
<laughs> Arkadaşlar ilk oyunun verdiği galibiyetle ikinci oyunun verdiği ee, moral bozukluğu yani gerçekten farklı.
Bu oyun var ya bak. Bu oyun net win.
Şu an üzüldüm ben ya.
Yo yo bu oyun net win ya.
Çok sinirlendik ama arkadaşlar.
Belli oldu.
Yani gerildik biz Talha'yla.
Şunu alayım mı?
O...
Zaten iki vuruyorum ona.
Ya Shelly kaçma lan. Shelly'nin altmış beş canı var Shelly'nin, öldü büyük ihtimal.
Beni aldı lan.
Oo! altmış beş canıyla.
Beni aldı lan.
altmış beş beni de öldürdü altmış beş canlı. Ne oldu oğlum?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya mermiler bitiyor ya. O yüzden ölüyoruz. Hop.
Oğlum bunlar iyi vuruyor lan. Şunu alabilir miyiz?
Bu maçı da mı kaybedeceğiz?
Yok yok bunu aldık da.
Heh. Çok aga şu şey şey sekiz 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 tane elmas var.
Şimdi, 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 şimdi. Aynen sekiz alalım.
Hop hadi bakayım.
Helal sana be.
Hadi bakayım.
Helal sana be.
Eyvallah, gel gel gel.
Geri gelsen.
Benim bu arada harbi geri gel.
Ben bunu alırım. Ben Shelly'yi aldım ben.
Tamam tamam çok güzel. Ben gel elmasları al gel.
Sıkıntı yok.
Of adamı nereden vurdum?
Şu, onu aynen.
O ne oldu lan?
Onu.
<laughs> Terör estirdim bir orada he.
Evet.
Yok ettim herkese.
Biraz öyle oldu. Bu maçın galibi şeyi sensin herhalde.
Yıldızı benim aga harbi.
M V P'si.
Bak bak yine birini daha aldım ya.
Aynen.
Gelin artık bizde bu el. Çok güzel. Oh be arkadaşlar bu bir ara biliyor musun maçı da kaybediyor sandım he.
Helal sana. Güzel oynadın. Yok yok bunu aldık.
Ya aldık da harbi diyorum maç riske girdi ama.
Açalım kutumuzu.
Açıyorum açıyorum. Bir dakika neredeydi? Heh dükkandaydı. Arkadaşlar hazırsanız o zaman mega kutuyu açıyorum.
Hadi şöyle bir altı yedi yazsın bakalım.
Hop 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 hadi güç ne güç puanı. Aa karakter.
Ne geldi?
Karakter gel. Jackie geldi. Püh.
İki mi geldi?
Evet ya. İşte yani.
Olsun. Hiç yoktan iyidir.
Ya fena değil karakter yani.
Aynen. Hiç yoktan iyidir.
Kötü değil o kadar da. Hadi bakalım yeni oyuna başlıyoruz. Bu maçı da inşallah kazanırız. Tekrardan mega kutu açarız. Çünkü mega kutu gerçekten bana uğurlu geliyor kanki. Yalan yok şimdi.
Aynen. Seviyoruz ya mega kutuyu.
M- mega kutu da bizi seviyor bence.
Bence de.
<laughs> Hadi bakalım ortaya doğru ilerliyoruz. İnşallah bu maçı da alırız. Yeni bir kutu açarız. Hop.
Şunu alalım ya. Bu çok girdi ortaya. Kardeşimsin. Öyle girilir mi ortaya ya?
E ne bu ne bu gaz ya? Hadi lan hadi.
Neyin özgüveni bu?
Canı çok.
Shelly'yi de alayım.
Shelly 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 çapraz atışı al.
Bunlardaki neyin özgüveni ben şu an anlamadım.
Colt, üzgünüm Colt. Üzgünüm maalesef.
Böyle ultimizi de koyalım. Aynen senin öyle uzaktan atman lazım kardeşimsin ya.
Hop.
Şu Shelly'yi alalım mı?
Shelly'nin canı azaldı azaldı, aldık aldık onu.
Tamam bizim adam aldı.
Geldim sana yardıma.
Colt'u alayım ben bari.
Ben alacağım, ben alacağım.
Yok öyle bir şey yok. Verir miyim ben sana onu?
<laughs> Adam canını azaltsın azaltsın, biz gidelim onun şeyini çalalım.
Aynen.
Yok öyle dünya diyor. Hop.
Shelly'nin ultisi var.
Kanka kanka kanka. iki yüz can.
Sen öldün mü?
Evet.
Tamam önemli değil ya. Sıkıntı yok.
Var, sıkıntı var.
Yok yok.
<laughs>
Colt'u aldım ben. Şu Shelly benim çok canımı sıktı şu an.
Shelly, Shelly harbi karı gibi oyun oynuyor.
Sen sen
Oo! Shelly, Shelly sana ulti basacağım ya. Shelly, abi Shelly ultiden de kaçtı.
Aa,
Shelly beni mahvetti şu anda ya.
nasıl tutturamazsın <laughs> sen o ultiyi?
Shelly beni mahvetti ya.
Geri geldim ben ya. sekiz elmasım var. Bir tane de adam da var. Bir tane daha almamız gerekiyor.
Tamam şu Shelly'yi, Shelly'yi alsak işte. Shelly arkadaşlar yaklaşmıyor yanıma, çok sinir etti ya.
Bir saniye. Sıkıntı yok.
Ya. <laughs> Bu oyun ne oldu?
Colt'u aldım ben. Shelly'yi Shelly'yi alayım mı? Ana!
Aldın mı? Aldın mı kanka?
Lan, lan sen olma.
Çok güzel.
Sen. Ha, tamam tamam.
Heh. Hop Colt. Çok güzel. Shelly ne yaptı?
Çok çok garip şeyler oluyor.
Shelly, Shelly'ye ulti.
Alman lazım.
Shelly'ye aldı.
Alman lazım.
Alamadım. iki yüz otuz altı can.
Al, al, al.
iki yüz otuz altı can. Hayır. Al bizi. Oo! Ne oldu öyle?
Ne oldu?
Ne oldu öyle, kaybettik. Kanki o kadar kötü kaybettik ki.
Bu, bu maçın hakkı bu değil.
Herkes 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 birbirine ulti attı.
Yok yok bu maçın hakkı bu değil ya.
Herkes bir şey yaptı. Ama kaybettik. Shelly var ya, Shelly iki yüz canla kurtuldu.
Bu maçın hakkı bu değildi ya. Bu maçın hakkı bu değildi. Çok kötü verdik ya.
Ya çok kötü ya. Çok kötüydü kanka, moralim bozuldu. Hemen yeni oyuna başla ya.
Devam devam. Devam.
Of ya.
Bu mega kutu açılacak.
Arkadaşlar vallahi billahi yaptığım iş var yani. Orada Shelly'nin kaçması tamamen şanstı ya. Kanka ben bu arada olayı çözdüm. Bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir galibiyet, bir mağlubiyet, şimdi galibiyet.
Yok. Ş- Yok kanka öyle bir şey yok. Çünkü ben şu an acayip sinirlendim.
İstatistik o yönde. İstatistik o yönde.
Yok yok. Biz bunu bozacağız. Bu düzen bozulacak.
Ya Colt erkek gibi gel savaşalım. Ne kaçıyorsun?
Canımı sıkıyor ya.
Ya biz Colt'la şu an var ya. Karşıdaki Colt'la.
Shelly'nin ultisi var. Biraz geriden oynayalım biz.
Aldım Colt'u ultiyle. Shelly de, Shelly'nin de ultisi vardı.
Aynen.
Hop helal onu çok. Hayır ya bana ulti ba Tek bana ulti atıyorlar ya.
Hala var. Tamam aldık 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 onu.
Gördüler tabii benim ne kadar iyi oyuncu olduğumu.
Aynen. Aynen.
Hayır biliyorlar kanka, tamam mı?
Aynen öyle.
O yüzden hep bana ulti atıyorlar.
Hissettim ben zaten onu ya.
Allah Allah. Sen de nereye geldin?
Hah.
Şu koltuğu vur. Kol... Ya
Şu Shelly, Shelly'yi alalım ya.
Shelly'nin canı bak hep bak geçen oyunda bu şey bu Shelly oynayanlarda bir şans var ha.
Ya kanka. Ben bin yüz bin yüz vuruyorum, tamam mı? Adam da hep ya yüz ya iki yüz canla kurtuluyor.
Ulti attım ona.
Tilt oldum şu anda.
Ya of. Onu da alıyordum az daha. Ama sıkıntı yok.
Tamam ya, oyun bizde.
Elmaslar bizde. Elmaslar bizde, sıkıntı yok.
Hop bir elmas daha ver.
Hop bakayım, al oradan bir elmas daha.
Bana elmas gönder.
Kanka bak Shelly var. Shelly abi, Shelly ulti attı.
Şunu alalım.
Çok güzel. Tamam. Geri kaç.
üç yüz yetmiş beş can.
Geri kaç. Önüne geçtim.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Ulti attım sana. Seni seni korumak için.
Öyle, öyle. Helal oğlum sana. Çok iyi oynadın lan.
Tamam. Evet, taktisyen oynadım.
Bitti bu iş.
Shelly, Shelly ulti ya yine yüz yetmiş abi. Bugün gerçekten üstümde bir şanssızlık var ya. Hep böyle hep hep bir kıl payı kurtuluyorlar biliyor musun ya?
Sende bir şeyler var da anlamadım ya.
Ama Allah'tan yendik, ben ona bakarım.
Aynen fark ettim onu.
Kanka bunun şerefine iki kutu açıyorum. Bu galibiyet şerefine.
Aç. İki kutu aç.
Hadi bakalım şimdi asıl kutuya, mega kutuya geçiyoruz. Arkadaşlar açıyoruz bakalım. Hop bismillah. Hadi bakalım bundan da bir şey gelir mi? Gelmedi. Yapacak bir şey yok.
Bundan gelecek.
Açıyorum o zaman. Bir tane de ben kendim satın alıyorum.
Bundan gelecek. Aç. Aç. Bunu aç.
Hadi bakalım arkadaşlar, satın alacağımızdan inşallah güzel çıkar. Hop bismillah. Altın, güç puanı, güç puanı, güç puanı. Yine güç puanı ve karakter. Ne geldi?
Ne geldi?
Oha, Colette geldi.
Ciddi mi diyorsun?
Yemin ediyorum Colette geldi. Çok iyi lan. Arkadaşlar ilk satın almış, satın almışım. Colette geldi ya. İşte bu ya. Oh, son maçı ilk kazanmışız kanka. Yoksa açamayacaktık bunu.
Güzel oldu ya.
Evet bu harbi güzel oldu ya.
Güzel.
Arkadaşlar vallahi efsane şey oldu. Dur bir tane daha kutu gelmiş, hemen onu da açayım kanka. Savaş kutusu, hop hop.
Aç bakayım.
Tamam bundan bir şey çıkmadı zaten, ümidim de yoktu. Colette'yi çıkardım. Şu anda vallahi mutluluk geldi üzerime ya. Fark ettim. Oyunda şanssızdım. Oyun dedi yani bu adam hep yüzü böyle şeylerle şey yaptı dedi. Biz buna dedi karakter verelim.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. O zaman T K S bu videomuzun da burada sonuna gelelim.
Bence de.
Daha fazla Brawl Stars izleyen herkes şahane videoları ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.